Üstadım, sizden de bir Gireniz türküsü istiyoruz ama Acıpayam Gireniz türküsü.
Tamam. Gireniz'in çaylarını söyleyelim.
Şöyle kulaklarımızın pası bir silinsin.
Evet.
Sizler de eşlik eder misiniz rica etsek?
Tabii ki.
Evet.
Yaşayan efsanemiz, değil mi? Hadi buyurun bakalım.
Evet. Gireniz'in çaylarını çalalım. Gireniz'in çayları, kıvrım kıvrım yolları. Geleceksen gel gayrı, geçti de gençlik çağlarım. Geleceksen gel gayrı, geçti de gençlik çağlarım.
Süpürgeyi boyadım aslanım, kapardına
Kirayadım aslanım, kapardına dayadım. Aslanım kapardına dayadım.
kapardına dayadım. Emine kız gelecek diye aslanım bıyıkları boyadım.
Diye aslanım bıyıkları boyadım. Aslanım bıyıkları boyadım.
Aslanım bıyıkları boyadım. Koca pınar burmalı, aslanım burmasını yolmalı. Koca pınar burmalı, aslanım burmasını yolmalı. Emine kızın uğruna aslanım kurşun yiyip ölmeli. Aslanım kurşun yiyip ölmeli. Emine kızın uğruna aslanım kurşun yiyip ölmeli.
Emine kızın uğruna aslanım kurşun yiğit ölmeli. Aslanım kurşun yiğit ölmeli.
Aslanım kurşun yiyip ölmeli.
Haccam çıkmış dağlara, da dağlara, da dağlara. Çıntar toplamış, Haccam mantar toplamış. Haccam çıkmış dağlara, da dağlara, da dağlara. Çıntar toplamış, Haccam mantar toplamış. Zülüfleri taramış da kenarını gülleri koymuş. Gülleri kokmaya geldim, gülleri kokmaya geldim. Yayla yollarında yürüyen gelin, oy gelin, vay gelin, oy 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 oy. Allı şalvarını sürüyen gelin, oy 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 oy. Ben varmam oralıya, oralı buralıya. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu Tüfekliye.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Acıpayam, Gireniz bir hazine. Biz de o hazinenin içinde gibiyiz şu anda. Ağzınıza, sözünüze, sazınıza, sipsinize, ritminize, davulunuza, yüreğinize sağlık. Bir programımızın daha sonuna geldik. Acıpayam'dan tüm izleyicilerimize selamlar gönderiyoruz. Tüm katılan yörük analarımıza, yörük beylerimize, sanatçılarımıza çok teşekkürler. Tüm Denizli, Denizli'den tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya selam olsun.